Selam dostlar, bugün sizlere ana karakterin sinir krizi geçirip güçlendiği en iyi 7 animeyi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven Hearts Beat.
İlk animemizde genç oğlanımız Eren ve üvey kız kardeşi Mikasa büyük bir dev tarafından şehrin duvarlarının yıkılışına tanık oluyorlar ve devler şehre akın etmeye başlıyor. Bu bizim iki tane çocuğumuz canlı canlı annelerinin yenilişini görüyorlar ve içlerini korku kaplıyor bir anda. Eren ise her bir devi öldüreceğine dair yemin ediyor ve o sırada bir tane devi öldürüyor zaten. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. İkinci animemizde sıradan bir üniversite öğrencisi olan Kaneki, tıpkı kendisi gibi bir kitap kurdu olan Rize ile kafede karşılaşmıştır. Oğlanımız ise zamanla bu kızdan hoşlanmaya başlar ve bir gün birlikte eve yürümeye karar verirler. Kaneki o sırada ise inşaat alanından geçerken kızımızla konuşmaya karar verir ancak Rize'nin planları daha başkadır. Üçüncü animemizde ortaokul 2. sınıf öğrencisi olan karakterimiz arkadaş edinmekte güçlük çeken bir çocuktur. Kendisini izleyici olarak tanımlamaktadır ve her gördüğü şeyi cep telefonuna yazar. Yalnızlık acısı çeken karakterimiz kendi kafasında oluşturduğu bir tanrının adını vermiştir ve zaman ve mekanın efendisi olarak tanrıyı benimsemiştir. Sizlere bahsettiğim tanrı ise bu bizim oğlanı bir tane 12 kişinin içinde bulunduğu bir oyuna dahil ediyor. Bu 12 kişi de birbirini öldürerek birinci olmayı hedefliyorlar. Birinci olan kişi işte tanrının yerine geçiyor. Oradan da işte kendilerine göre bir tane hikaye oluşturuyorlar. İzleyip göreceğiz bakalım. Dördüncü animemizde alternatif bir gelecekte Tokyo'nun büyük bir bölümü terörist saldırısında yok olmuştur ve suçluların kimliği internete yüklenen garip bir videoda bulunmuştur. Bu gizemli videodan dolayı polisler şaşkına dönmüştür ancak halk arasında yayılan korkuyu önlemekte çaresiz kalmışlardır. Suçlularımız 9 ve 12 isimleriyle dünyada yaşamaya lanetlenmiş bu iki gencimiz bir araya gelerek insanları rüyalarından uyandırmaya amaçlamaktadırlar. Bu son söylediğim kısımda kendi hayatımıza dair gizli mesajlar içeriyor. Umarım anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Beşinci animemizde insanlar öldükten sonra farklı bir boyuta giderler. Burada Desim isimli ölüm oyunları ile onlara meydan okurlar ve burada hayatlarını riske attıkları ve gerçek yüzlerini gösterdikleri oyunlar bulunmaktadır. Desim'de kimin kazanıp kimin kaybettiğini, kimin yaşayıp kimin tamamen hayatını sonlandıracağına kadar her şey bulunmakta. Hikayemiz ise beyaz saçlı yargıcımızın diğer insanlar arasındaki iletişimini ve oyunu konu alıyor. 6. animemizde Doktor Tenma adında Almanya'da oldukça bir iyi konuma gelmiş, ünlü ve yetenekli bir beyin cerrahını anlatıyor. Daha öncelikli bir hasta yüzünden eşini kaybetmiş bir kadının kocasının ardından ağlamasını gördükten sonra kendisi bundan sonra insanların statülerine göre tedavi etmemeye karar vermiş. Bu kararından sonra ise kafasından vurulmuş bir çocuğu belediye başkanına tercih etmiş ve bu kararı ona hastanedeki pozisyonu, kariyeri ve geleceği ve nişanlısına mal olmuştur. Tedavi ettiği çocuğun ise ileride seri bir katil olacağından habersizdir. Son animemizde ise hikayemiz Tokyo'nun Yujin Lisesi'nde nakil olan 16 yaşındaki ana karakterimizin etrafında geçiyor. Karakterimiz aile dostlarıyla birlikte kalırken iki sınıf arkadaşıyla tanışıyor ve birisi işte aşırı sorunlu, birisi ise aşırı çekingen bir karaktere sahip. Orada ise zamanı çevreleyen baskıları hissetmeye başlıyor ve dördü, hani dört arkadaşı ve ayrıyetten bir tane konuşan kedimiz var. Hayalet Hırsızlar lakabıyla bir tane ekip oluşturuyorlar ve birlikte soygunlar düzenleyip gizli olayların içerisine karışıyorlar. Hikayemiz genel olarak bu şekilde yani. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.